Deplasmanda Boluspor'u mağlup ederek şampiyonlukta iddialı konuma gelen Konyaspor'u deplasmanda taraftarları yalnız bırakmadı. sekiz otobüsle Bolu'ya giden seyirciler maç boyunca takımlarına büyük destek vererek galibiyette önemli rol oynadı. doksan dakikanın bitiminde taraftarların sevinci görülmeye değerdi.
En büyük Konya, şampiyon Konya!
Arma için varız, gerekirse ölürüz.
Şampiyon Konyaspor.
Bu sene şampiyonuz. Süper Lig bu sene bizim. Bu sene, bu sene Süper Lig bizim.
Şampiyon Konya, en büyük Konya! Hadi hep beraber. Şampiyon Konya, en büyük Konya. Şampiyon Konya, en büyük Konya. Hadi. Şampiyon Konya, en büyük Konya. Her zaman, her yerde en büyük Konya. Her zaman, her yerde en büyük Konya. Her zaman, her yerde en büyük Konya.
Öte yandan Bolusporlu taraftarlar maçın bitiminin ardından stadyum çıkışında Konya'dan gelen gazetecilere sözlü ve fiziki tacizde bulundu. Bolulu fanatikler basın mensuplarına hakaret savurarak tehdit etti.